İkinci ya da üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi giden bunları satalım, parayı kıralım.
Arkadaşlar bir de benim kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kanka artık YouTube kanalım ismi ne biliyor musun? Amaçsız Hayat.
Aga be.
Ve 30 like'a düştü. Şaka şaka. Güldü.
Evet arkadaşlar, şu an bunları satacağız böyle gördüğünüz gibi. Bugün ben para kasmak istiyorum. Yeni hayvan falan açacağım.
Kanka sen bu oyunu şey biliyor musun? Unuttum. Bızlar.
Arkadaşlar şimdi ben diyor bana diyor oraya aç diyor. 150K. Hadi yeni hayvanımızı da açalım bu kalemim. Kertenkele mi bu kalemim bunun ne boksa. Evet. Gidelim enerji kasmaya.
Senin paran nereye gitti?
Harcadım ya. Şey aldım. Gidip şu enerji kasmamız lazım. Bunu
Fil olacaksın. Kalem. Ananın ne? Efekt. Evet, yüzme efekti çok güzel.
Ve yendik arkadaşlar, çok iyi. Bunlar da üretiliyor, bunları da alalım. Şimdi arkadaşlar ben biraz enerji kastım. Evet arkadaşlar 14K kastık. Şimdi yeni hayvanımızı alıyoruz. Yeah, artık Şahin de açıldı. Çok seviyorum ben Şahin'i arkadaşlar. Uçabileceğiz. Şimdi arkadaşlar buradan tabi bunlar şu bayağı bir. Şimdi gidelim bunları da satalım arkadaşlar.
BBX.
Paraya ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar Şahin'i seçeceğiz çünkü burada uçmamız lazım. Uçuyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra bunu seçeceğiz arkadaşlar. Tabi buradan bu kalem.
Fil tavşan, fil tavşan. Fil. Koş fil koş. Fille bu taşları kıracağım. Tavşan daha hızlı ama. Olmaz. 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 Olmaz.
Bana bir türlü versene.
Şimdi yeni deri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Her zaman doğru kararlar vermeyi unutma.
Pislik ben kafanı.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi.
Aa. Bilgisayardan çek.
Tavşanı seçtim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada da bir tane kolaya. Burada da bir fil.
Ananı sikeyim. Buzlaç. Buzla. Ne bak. Hemen 90 buzlaçları serinletir bak. Bari insan serinletir.
Buzla.
Aslında bu buza içine katkı maddesi falan koysak o şey olur. Ananı sikeyim bu.
Yavaş yala. Benimkini öyle yalar mısın?
Seninki böyle yapalım bak.
Emcükleme benimkini.
Bak. Böyle de yaparım. Kırmaya çalışıyorum.
70k param oldu.
Ama olamaz mı? Çok mu?
111k. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi
Buzlaç.
110, 112k paramız var şimdi. Önce bu görevlerimizi yapalım. Buradan da gelsin. 60k'ya bunu açalım arkadaşlar. 400k oldu oha. Ama ama ama.
Serinlet. Bak bak.
<laughs> Git git de gel ama. Evet arkadaşlar 19 bile bir tane hayvan açacağız.
Artık ama ram geldi.
Eşek o. <laughs> Şimdi 50 bine de gergedan. Gergedan boyunca kimsenin götüne git. Bunlara baksana.
Öyle yapıyorum ya.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ya ben onları almadan önce bir enerji kasayım.
Şimdi bu. Kuş, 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 kuş. Megalodon. Bundan. Eşek. Taylakoleo. Kuş. Fil değil bunlar.
Ananı sikeyim ya.
Bunlar.
Oğlum uzun düştü kanki.
Evet arkadaşlar, takımın burcu düştü. Size de göstereyim böyle. Head game.
Eski.
Evet arkadaşlar.
Kanka gidip sinirden dondurma getir.
Şimdi maviler geliyor buradan. Buradan pembeye dönüşüyor. Pembeler de geliyor buradan mora dönüşüyor. Ve şu an bana göre mor en pahalısı çünkü.
Güzel.
Ebe.
Kay kay aman kay.
Bu oyunun finalini vereceğim. Çünkü oyuna yapacak bir şey kalmadı.
E oğlum sen direkt. Oğlum bak.
Evet arkadaşlar, ben sözümü 100.000 yaptığımda oyunu final verecektim ve 100.000 yaptım. Ama harcadım az önce gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu oyunu da bu kadar olsun, bay bay.